Türkiye'nin terörle alakalı uzun zamana dayalı bir geçmişi var. Tabii en son İstanbul Sultanahmet Meydanı'nda yapılan terör saldırısının niteliğine bakıldığında burada ise turistlerin hedef alınması dikkat çekiyor. Hükümetten ise bununla alakalı yapmış oldukları açıklamada DAEŞ kaynaklı Suriye uyruklu bir kişinin olduğu ifadesi kullanıldı. 20 Temmuz'dan bu tarafa doğru baktığımızda ise Suruç, Ankara Garı ve Sultanahmet'teki patlamayla beraber canlı bomba eylemlerinde bir artış olduğunu da görebiliyoruz. Bu saldırının hedefine ve kaynağını düşündüğümüzde ise bölgedeki istikrarsızlığın Türkiye'de yansıması hedefleniyor. Özellikle Doğu illerinde şu anda teröristlere karşı yapılan eylemler devam ederken Türkiye'nin en önemli merkezlerinden metropolü olan ve dünyada da turist sayısında önemli bir yer olarak bilinen Sultanahmet Meydanı'nda böyle bir canlı bombayla dünyada farklı bir Türkiye algısı uyandırılmaya çalışıldı. Özellikle Avrupa basınına da baktığımızda onlarda Fransa saldırısı ve diğer yerlerde yapılan saldırılarda oradaki yapılan eylemlerle alakalı çok hızlı bir şekilde kapatma ve bu olayın canlandırılmasıyla alakalı çok ciddi önlemler alındı. Ama Türkiye'deki saldırıya baktığımızda ise bu saldırının içeriği, yapısı veyahut da görüntülerle alakalı medyada çok fazla yer bulundu ve Türkiye'de de uyarılmaya, kendi vatandaşlarını uyardılar. Burada ise baktığımızda kendilerine karşı yapılan bir saldırı olduklarında tek vücut olduğunu görebiliyoruz. Ama Türkiye, Orta Doğu veyahut da başka bir ülkede bir saldırı olduğunda ise çok fazla büyütüldüğü dikkatimizi çekiyor. Çok ciddi bir olay, terörün dini, ırkı, milliyeti olmaz. Masum insan nerede öldürülüyorsa öldürülsün. Sorumlusu kim olursa olsun gerekli cezaların alınması gereklidir.